Efendim uzayda vektörler. Şimdi vektörlerin uzayda olması düzlemde olmasıyla müthiş fark gösterecek değil. Biz sadece tekrar şunu ifade etmemiz lazım. Uzayda artık nokta bir üçlü şeklinde gösteriliyor. Üç bileşene sahip. Dolayısıyla vektör de düzlem içerisindeki herhangi bir vektör de o düzlem uzayın da aynı zamanda elemanı olduğu için artık biz vektör nerede olursa olsun uzayda bu sefer yine vektörün bileşenlerini bir üçlü şeklinde ne yapacağız? Göstereceğiz. Olay sadece bu. Yani yine bir ek bileşen giriyor. Onun haricinde tamamıyla ama tamamıyla değişmeyen karakteri var uzayda vektörün. Sonuçta hani A noktası A virgül sıfır sıfır olsun. B noktası pardon sıfır B sıfır olsun. Sonuçta biz ne elde edelim? Bir D noktası elde edelim A B sıfır. Bir de P noktasını elde edelim A B C noktası. Yani bildiğiniz uzayda noktayı elde edelim. Şimdi orijinden başlayalım. P noktasına bir doğru parçası oluşturalım ve doğru parçasına yön verelim. Ne olacaktır? O P vektörü olacaktır. Bizim düzlemde konum vektörü dediğimiz vektör uzayda bu şekilde karşımıza çıkacak. Mesela biz çok rahat bir şekilde o P noktasının orijin olan uzaklığının aynı zamanda O P vektörünün de uzunluğu olduğunu ne yapıyoruz? Biliyoruz. O da kök içinde A kare, B kare, C kare olacak değil mi? Yani mesela bunu yazmak mümkün. Hani P vektörü artık kimdir dediğimde A, B, C'dir. Bu birincisi. P vektörünün normu yani uzunluğu nedir dediğimde e, kök içinde A kare artı B kare artı C karedir. Düzlemde A kare artı B kareydi. Çünkü düzlemde bir vektör iki bileşene sahipti. Şimdi uzayda üç bileşen, bu sefer A kare, B kare, C kare olacak. O kadar yani. Ha, e, bunu düzlemde uzayda diye şöyle yorumlayarak birkaç örnekle devam edelim. Mesela düzlemde A ve B noktaları verilse A B konum vektörü nedir diye sorsam B eksi A idi. Hatırlıyor muyuz? E bakın B eksi A ne olacaktı? birden iki çıkar. Eksi bir, dörtten eksi üç çıkar. yedi. Şimdi uzayda bakın ne olacak? Noktalar üç bileşenli verilecek. O kadar. A B konum vektörü nedir diye soracağız. Yine B eksi A, farkı yok. O zaman B'den A'yı çıkar. Bu sefer birden ikiyi çıkar. Eksi bir. dörtten eksi üçü çıkar. yedi. Bir de Z bileşenleri. Kod dediğimiz bileşen. Eksi beşten ikiyi çıkar. Eksi on iki.
Dolayısıyla düzlemde böyleydi, uzayda böyle. Mesela A ve B noktaları veriliyor. Buna göre A B uzunluğu bulunur. Daha önce de konuştuğumuz bir şey. A B uzunluğu nasıl bulunur? Kök içinde X'lerin farkı bir, karesi bir. Y'lerin farkı yedi, karesi kırk dokuz. Kök elliden beş kırk iki bulunacak. Uzayda farklı bir şey mi yapacağız? Hayır. X'lerin farkı, Y'lerin farkı, Z'lerin farkı karelerini alıyoruz. iki, bir farkı bir karesi. Eksi üç, dört, kırk dokuz gelecek yine. Son olarak bir eksi bir farkı iki, ikinin karesi dört. E bunun cevabı da kök elli dört olacak. Bu kadar. Düzlemde ne yapıyorsak uzayda aynı şeyi yapıyoruz. Mesela A ve B noktaları veriliyor. A B vektörünün normunu bulunuz diyor. A B vektörünün normunu bulacaksak B eksi A'dan hemen A B vektörünü hesap edelim. B eksi A'yı düşünelim, hemen A B vektörünü bulalım. A B vektörü neye eşit? B'den A'yı çıkar. Eksi bire yedi. Uzunluğu nedir diye sorduğumuzda norm dediğimiz uzunluk e, kök içinde kareleri toplamı bir artı kırk dokuz yani kök elli, o da beş kırk iki. E, burada farklı bir şey var mı? A B konum vektörü normunu bulunuz. Tam çıkmamış ama normunu bulunuz demişiz. E, aynı şekilde bir kere A B vektörünü bulalım. B'den A'yı çıkartacağız. Biraz önce yaptık. bir eksi iki eksi bir, dört eksi üç artı yedi, eksi beş eksi on iki. E şimdi A B'nin uzunluğunu bulacaksak hemen kök içinde kareleri toplamı. birin karesi, yedinin karesi, on ikinin karesi yüz kırk dört. E toplarsak işte elli, yüz doksan dört, kök yüz doksan dört. Uzay düzlemde böyleydi, uzayda böyle. Düzlemde karesi karesiydi. Hatırlayın iki, bir, bir vektörün uzunluğu ya da normu. Uzayda da farklı bir sonuç yok. Sadece üçüncü bileşenle iş yapıyoruz. Mesela düzlemde iki vektör paralelse ne yapıyorduk? Orantılıydı birbiriyle. Yani bir bileşenleri direkt orantılıyorduk. Birinci bileşen x ve dört oranladık. İkinci bileşenler iki x eksi bir bölü iki. İçler dışlar çarpımı yapıp iki x eşittir sekiz x eksi dört. Dolayısıyla dört altı x, dört eşittir altı x, eksi dört sol tarafa, iki x sağ tarafa, x eşittir dört bölü altı, sadeleştir iki bölü üç. Orası mühim değil. Düzlemde paralelliği böyle hani çözüm üretiyorduk. E, uzayda, uzayda da farklı olmayacak. Uzayda da üçün A'ya oranı değil mi? Eksi birin ikiye oranı, dördün de A artı B'ye oranı şeklinde çözüm gelecek. Şimdi eksi birden ikiye, üçten eksi altıya gider. Dolayısıyla dörtten de yani şurası ne olmalı? Eksi birden ikiye, dörtten de eksi sekize gider. E şimdi A'mız eksi altı, bunu bulduk. A ile B'nin toplamı da eksi sekizdi. A ile B'nin toplamı eksi sekiz ise A'mız eksi altı ise B'miz de eksi iki. iki A eksi B nedir? Valla bunu siz cevaplayın. Mesele paralelse nedir? Bileşenler orantılıdır. Mevzusunu konuşuyorsun ve çözüm üretiyorsun.
İç çarpım nedir diye soruyoruz. İç çarpım neydi? Çarp çarp topla. Bileşenleri çarpıp toplamayla ilgiliydi tanım. dört kere üç on iki. Eksi iki kere iki dört. Hani burada eksi dört geldiği için sonuç sekiz. Uzayda farklı bir şey mi yapacağız? Hayır. Çarp çarp topla yapacağız. Çarpıyoruz. Eksi dört. Çarpıyoruz. Ee, ne olacak? Eksi on sekiz değil mi? Çarpıyoruz. Artı sekiz. Sonuçta eksi on dört cevap gelecek. Sonuçta skaler çarpımında farklı bir şey yapmıyoruz. Bileşen arttı. Bileşene göre yorum yap. Ne diyor? A ve B vektörleri arasındaki dar açının ölçüsü alfa olduğuna göre kosinüs alfa nedir diye soruyor. Şimdi bu aslında gözüken bir şey. Ama biz açının girdiği, kosinüsün girdiği şeyin, bilginin, pardon, iki vektörün iç çarpımının uzunlukla ilişkisi olduğunu hatırlıyoruz. A çarpı B çarpı kos alfa. Şimdi A ile B'yi çarptığım, çarpmanın ne olduğunu biliyoruz. Çarp çarp topla üç kere iki altı, bir kere bir, bir, altı birden yedi. Eşittir. A'nın uzunluğuna bakın. A'nın uzunluğu ne kadar? iki virgül bir kök beş. Hani kök içinde ikinin karesi, birin karesi kök beş. B'nin uzunluğu kök içinde kök on çarpı kosinüs alfa. E, kosinüs alfa neye eşit diye sorduğumda yedinin altına şurada kök elli gelecek. Onu koy. Daha da düzenlersin. Farklı bir şey mi yapacağız acaba sağ tarafta? A ve B vektörleri bu sefer uzayda aradaki açının kosinüsü nedir diye soruluyor. Farklı bir durum mu söz konusu? Hayır. A çarpı B yine A'nın uzunluğu çarpı B'nin uzunluğu çarpı kosinüs alfa diyeceğiz. A çarpı B'yi bulalım. Çarp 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 topla. bir kere iki, iki, sıfır olacak. Eksi bir, iki eksi bir, bir bulundu. Çarpım bu. Çarp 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 topla. Yani dolayısıyla düzlemdeki olayı uzaya aktardık. A'nın uzunluğuna bakalım. Neydi? Kök içinde karesi, karesi, karesi. Kök içinde bir, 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 kök iki. Çarp B'nin uzunluğu kök içinde dört var, dokuz var, bir var. Toplarsak dört, dokuz, bir, on dört. Kök on dört değil mi? dört, dokuz, birden. Çarpı kos alfa. Kos alfa neye eşitmiş? bir bölü bu eksi kök yirmi sekiz yapar değil mi arkadaş? Matematiği hızlı geçiyorum. Esas olan hani uzayda yaptığımız farklı bir şey yok vektörlerde. Düzlemde ne yapıyorsun? Mesela diklik kavramı, düzlemde diklik kavramını hatırlayın. İç çarpımı sıfır idi. Hani iki vektör iç çarpımı sıfır eder. Yani kosinüs doksandan dolayı biraz önceki formüllerde yerine koyarsak. İç çarpımı sıfır. Nerede düzlemde, nerede uzayda fark etmez ki. İç çarpım her, her ikisinde de sıfır idi. İç çarpımı da çarp çarp topla olduğu için birincisinde üç a eksi sekiz eşittir sıfır olacaktır. A'mız sekiz bölü üç olacaktır. İkincisine bakıyorum. Çarp çarp toplaya bakıyoruz. üç kere bir üç artı iki kere k iki k e, artı iki eşittir ne olacak? sıfır olacak. K'mız bu durumda üç, iki, beş yapar. Diğer tarafa eksi gider. Eksi beş bölü iki yapacak sonuç vesaire. Dolayısıyla diklik, miklik hepsi hikaye. Yani biz düzlemde ne yapıyorsak, yani mesela birim vektör desek değil mi düzlemde?
Nedir? Bir birim uzunluğundaki vektör. yüzde yüz uzayda da hakeza aynı şey geçerli. Bir birim uzunluğundaki vektörler birim vektörleriz. İşte E bir, E iki vektörleri düzlemde kullanılırken uzayda da E bir, E iki, E üç hani X ekseni, Y ekseni ve Z ekseni üzerindeki birim vektör olarak düşünülecek. Bu bakış açısıyla vektörlere yaklaşmanızı tavsiye ediyoruz. Hepinize iyi çalışmalar.